Mecliste cemevi açılması yönündeki talebini yargıya taşıyan C H P Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'e mahkemeden de olumsuz yanıt geldi. Mahkeme gerekçesinde ideal olan nötr bir devlet düzeninin varlığıdır dedi. C H P'li Hüseyin Aygün cemevi talebine meclis başkanlığından red cevabı alınca mahkemeye başvurmuştu. Ancak dosyayı görüşen Ankara altıncı İdare Mahkemesi de cemevi talebini oy birliğiyle reddetti. Kararın gerekçesinde cami ve mescitlerin Diyanet İşleri Başkanlığı'nın izniyle ibadete açıldığı belirtildi. Cemevi açıklamasının ise yürürlükteki Diyanet mevzuatına göre mümkün bulunmadığı ifade edildi. Mahkeme anayasanın din ve vicdan özgürlüğüne ilişkin hükümlerinin uluslararası anlaşma hükümlerine paralellik içerdiğini belirterek bu konudaki AİHM kararlarına atıfta bulunuldu. AİHM'in devlet kilisesi sisteminin varlığını tek başına sözleşmeye aykırı bulmadığı, devletin resmi dinin olmasını eleştirmediği aktarılan gerekçede AİHM'in bir kiliseye mensup olma mecburiyetini sözleşmenin ihlali saydığı kaydedildi. Gerekçede uluslararası anlaşma hükümleri ve AİHM kararlarında görüleceği gibi din ve vicdan özgürlüğü bakımından esas ve ideal olan bu özgürlüklere mümkün olduğunca müdahale etmemek olarak tanımlanan devletin negatif ödevidir. Bir başka deyişle ideal olan nötr bir devlet düzeninin varlığıdır. Bu anlamda eşitlik ilkesiyle amaçlanan farklılıkların yok edilmesi değil, farklı gruplara tanınan imtiyazların önlenmesidir hükmüne yer verildi.